Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri, Efendimiz, rehberimiz, örneğimiz ve de tek önderimiz olan, alemlere rahmet olarak gönderilen, peygamberlerin içerisinde peygamberlerin sonuncusu olan, bizim kendisine ümmet olduğumuz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme binlerce kez salat ve selam olsun. Onun yolunda yürüyen mücahitlere, mücahidelere, siz aziz ve muhterem dinleyicilere selam olsun. Rabbim inşallah o selam isminin gölgesinde hepimizi yürütsün. Allah'ın selam ismi aramızda yayılsın. Aramızda yayılan o selam hepimizin, her birimizin muhabbetine vesile olsun ve o selam kardeşliğimize vesile olsun ve o selam vefatlarımızdan sonra, hesaplarımız görüldükten sonra cennete gitmemize vesile olsun. Aziz ve muhterem kardeşlerim, şu anda Aydın Nazilli'de Ovacık Camisi'nden sesleniyorum sizlere. Bu caminin güzelliğine şahit oldum. Bu camide görev yapan kıymetli Hüseyin hocamı takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Rabbim kendisinden ebeden daimen razı olsun. Böyle bilinçli, şuurlu, mücahit ruhuna sahip, gerçek manada hizmet aşkıyla dolan yiğit meslektaşlarımın sayısını Rabbim çoğalsın inşallah. Ben kendisine dua ediyorum. Sizlerden de kendisi için dua istirham ediyorum. Bu akşam kendisine misafir oldum. Kendisini şu ana kadar tanımıyordum, görmemiştim. Geçenlerde bir sosyal medya hesabımda bir fotoğraf paylaşmıştım. Allah kendisinden ebeden razı olsun. Salih hocam, yol üzerindeyiz. Geçerseniz, vaktiniz müsait olursa sizleri bir çaya davet ediyoruz demişti kendisi. Ve biz de nasip oldu. Elhamdülillah bu akşam Ovacık mahallesinde, Ovacık köyünde bugüne kadar hiç tanımadığımız, görmediğimiz Hüseyin hocamıza misafir olduk. Bizi birbirimize sevdiren, bizi yakınlaştıran vallahi imandı. Kendisi bir Türk, ben de bir Kürdüm. Ama ne Türklük ne de Kürtlük bizi birbirimizden ayıramadı. Bizi bir araya getiren, birbirimize sevdiren, beni kendisine misafir ettiren vallahi imandı. İman, iman. Üstad Bediüzzaman'ın deyişiyle iman insanı insan eder, belki de sultan eder.
Gerçek imanı tadan birisi bütün bir dünyaya meydan okur demişti. Allah kendisinden ebeden razı olsun. Rabbimin rahmeti siz kıymetli dinleyicilerin, ölülerinin, vefat etmiş olan sevdiklerinin üzerine olsun ve güzel ulemamızın, alimlerimizin üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, kaç gündür batıdayım. Yani biz doğuda yaşadığımız için Antep bölgesini geçtikten sonra Antep'ten sonrasını biz batı olarak nitelendiririz. Batıdayım yaklaşık on beş yirmi gündür. Aydın'dayım, Didim'deyim, Manisa'dayım, Uşak'tayım. Buradaki kardeşlerime misafir oluyorum. Benim burada gördüğüm bazı eksiklikler, bazı kusurlar var. Biz din görevlileri, dini anlatanlar bu insanlara dini güzel bir şekilde anlatamadık ve bizler dinimizi güzel bir şekilde yaşayamadığımız için bazen anlattıklarımız da sadece sözde kaldı. Hal ehli olmadığımız için kal ehli olmak onların üzerinde bir tesir bırakmadı, bırakamadı ve onların üzerinde İslam'a dair güzel bir kokuyu uyandıramadı. Aziz kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimuşşan'da ne buyurdu? İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Siz fuhşiyattan, kötülükten, çirkinlikten, Allah'ın sevmediği işlerden uzak durmak istiyorsanız namaz kılın, namazı ikame edin, hayatınızda namaz olsun. Namaz sizi çirkeften, namaz sizi kötülükten alıkoyacaktır. Namaz sizin ile ahlaksızlık arasında bir duvar görevi görecektir. Büyük bir duvar, bir perde olacaktır. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine, nasihatlerine müracaat ediyoruz. Ne buyurdu bizim iman ettiğimiz Peygamber aleyhissalatu vesselam? Mümin dedi, mümin, Müslüman selvi ağacına benzer. Kafir ise, kafir ise aynen çam ağacına benzer. Bir rüzgar geldiği zaman, çam ağacına vurduğu zaman çam ağacı ortadan ikiye ayrılır, kırılır, yere düşer. Ama rüzgar selvi ağacına vurduğu zaman o selvi ağacı şöyle yere doğru yatar ama tekrardan ayağa kalkmasını bilir. Benim bu hadisten anladığım şudur. Bir Müslümanın selvi ağacı gibi olabilmesi için hayatının merkezine namazı koyması lazım. Günde beş vakit namaz onun hayatında olmalı ki yere düştüğü zaman onun namazı onu yerden tekrardan ayağa kaldırsın. Yani o yere düşen Müslümanı, çirkefe bulaşan Müslümanı, günah deryasına dalan Müslümanı ayağa kaldıracak olan namazdır. Günde beş vakit namaz hayata çakılan çivi mahiyetindedir.
Nasıl ki biz bir tahtayı başka bir yere ya yapıştırmak için ya tahtaları birbirine birleştirmek, tutturmak için çiviyi çakarız ya, işte namaz Allah'ın biz mümin kullarının hayatına çakmış olduğu bir çividir. Günde beş vakit o çivi bizim hayatımıza çakılır ve biz hayatımıza çakılan namaz çivisi sayesinde ayakta kalırız. Aziz kardeşlerim, ben tekrardan sizleri Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın bir tablosuna, hayatından bir örneğe misafir etmek istiyorum. İman ettiğimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mezarlığa gitmiştir. Baki mezarlığının içerisindedir. Baki mezarlığın içerisinde yatan o ölülere tek tek dua etmektedir. Orada torunu yatmaktadır. O Hazreti Osman'ın oğlu olan Abdullah yatmaktadır. Ona dua etmektedir. Sahabenin büyükleri olan Osman İbni Mazun gibileri yatmaktadır. Her birisinin kabrinin başında dua dua yakarmaktadır Allah'a ve en son mezarlığın tam köşesinde, uç bir köşesinde bir hanımefendi yatmaktadır ve Allah Resulü o hanımefendinin böyle ayak ucunun tam tam alt tarafında bulunmaktadır. Gidiyor o mezarlığın böyle tam ayak kısmının olduğu yere ve orada Peygamber aleyhissalatu vesselamın gözünden birkaç damla yaş süzülüyor. O yaş damlaları dökülüyor o toprağa ve Allah Resulü aleyhissalatu vesselam orada dua ediyor ümmetine. Diyor ki ya Rabbi benim ümmetim bir yapsınlar. Ya Rabbi sen onların birine karşılık onlara elli sevap yaz ya Rabbi diye dua ediyor. Orada bulunan bütün sahabi efendilerimiz Peygamber aleyhissalatu vesselamın o duasına amin diyorlar. Yani biz ahir zamanda bir yapacağız Rabbimizin yolunda İnşallah kabul olmuştur iman ettiğimiz peygamberin duası. O birin karşılığında Allah Azze ve Celle bizlere ellinin sevabını yazacaktır. Anlıyoruz değil mi? Biz ahir zaman dediğimiz bu zor zaman diliminde varacağız secdeye. Bizim kıldığımız bir rekat namaz karşılığını Rabbimiz inşallah elli rekat namaz sevabı olarak yazacaktır bizim hayır hanemize. Ve orada Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şunu söylüyor. Ben kıyamet gününde bana iman eden kardeşlerimin hepsini, her birisini tek tek tanıyacağım. Merak ediyor sahabi efendilerimiz. İşlerinden birisi diyor ki ya Resulallah, kıyamete kadar ümmetim dediğin kişilerin sayısı milyarlarca olacak ve sen diyorsun ki ben kıyamet gününde onların her birisini tek tek tanıyacağım.
Allah aşkına ya Resulallah bize anlatır mısın? Nasıl tanıyacaksın ümmetinin her bir ferdini tek tek? Orada iman ettiğimiz peygamber onların anlaması adına onlara bir misalde bulunuyor. Düşünün diyor, sizi çıkmışsınız yüksek bir tepenin tam böyle üstüne, o tepenin tam karşısında dümdüz bir ova, o ovanın içerisinde böyle bir sürü bir sürü siyah at var. Ve o siyah atların içerisinde bazı atlar var. Onların alınlarında beyazlık var. Onların ayaklarında beyazlık var. O alınlarında ve ayaklarında beyazlık olan atlar sizin atlarınızdır. Siz o simsiyah olan atların içerisinde kendi atlarınızı tanır mısınız ya da tanımaz mısınız? Tanırız ya Resulallah diyorlar. İşte diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, buyuruyor ki iman ettiğimiz peygamber, benim ümmetim namazını kıldığı zaman, ümmetimin ferdi abdest aldığı zaman, namaza durduğu zaman o almış olduğu abdestin suyu nur olacak ve girecek onun o ayaklarına ve onun secde izi var ya, alnını secdeye koyuyor ya, o secde izi nur olup girecek onun alnına ve ben kıyamet gününde bana iman eden mümin kardeşlerimi o ayaklarındaki abdest suyunun beyazlığından ve secde izinin alnında oluşturmuş olduğu nurdan dolayı tanıyacağım. Onların parolası abdest olacak. Onların parolası namaz olacak. Ve inşallah orada Allah Resulü aleyhissalatu vesselam her birimizi tanıyacak. Aziz kardeşlerim, işte çirkefe bulaşmış olan Müslümanların, harama bulaşmış olan müminlerin ayakta durabilmesi için, o çirkefliklere karşı mücadele edebilmesi için hayatının merkezine namazı koyması lazım. Ben özellikle bütün Müslüman kardeşlerime beş vakit namazı tavsiye ediyorum. Bu bölgede yaşayan gençlere de özellikle namazı tavsiyesinde bulunuyorum. Namazdır sizi çirkeften arındıracak olan, namazdır sizi dimdik ayakta tutturacak olan, namazdır, namazdır sizi gerçekten Müslüman ettirecek olan, ahlakınızı güzelleştirecek olan. Onun için aziz ve muhterem Müslüman kardeşlerim, namazlarınıza dikkat edin. Bilhassa sabah namazına dikkat edin. Bilhassa ikindi namazına dikkat edin. Beş vakitte Rabbimizin üzerimize farz olarak kılmış olan namazlara dikkat edin. Namaza dikkat edin. Camiye dikkat edin. Caminin yolunda yürüyün. Caminin yolunda ölün. Vallahi sizi camiye getiremeyen iman, sizi namaza kaldıramayan iman, size abdesti tazelettiremeyen iman sizleri cennete taşıyamaz. Cennet gibi bir derdiniz mi var? Cennet gibi bir hayaliniz mi var? Cennet gibi bir rüyanız, cennet gibi bir aşkınız, cennet gibi bir hasretiniz mi var? O zaman bellidir sizleri cennete taşıyacak olan amel, Ve Peygamber Efendimizin deyişiyle cennetin anahtarıdır namaz, müminin miracıdır namaz, kabirde ilk sorulacak olan sualdir namaz, gözün nurudur namaz, Müslümanı ayakta dimdik tutturacak olan ameldir namaz. Rabbim cümlemizin nefislerini ıslah etsin. Doğudaki Kürt kardeşlerim, batıdaki Türk kardeşlerine dua etsinler. Batıdaki Türk kardeşlerim, doğudaki Kürt kardeşlerine dua etsinler. Biz imanımızla, ümmet olma şerefiyle bir milletiz. Biz Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz. Biz İslam'ın şemsiyesinin altında toplanıyoruz. Birbirimizin kimliğini bir kenara bırakıyoruz. Birbirimizin diliyle, rengiyle, ırkıyla haşa dalga geçmiyoruz. Rencide etmiyoruz, hor görmüyoruz. Biz yaratılanı yaratandan ötürü seviyoruz. Birbirimizi iman aşkına seviyoruz. İmandır bizi birbirimize sevdirecek olan. Rabbim o imanlarımızı çoğaltsın, imanımızı ziyadeleştirsin. İnşallah ilk nefesimizden son nefesimize kadar iman üzere yaşayabilmeyi ve iman üzere ölebilmeyi her birimize nasip eylesin. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rıza lillah. El Fatiha ma'as salavat.